Çınar'a geldik. Evet, çok güzel. Hadi gel bakalım. Aldım. Hep paranın adı var.
Bir sürü de değil anne.
İşte paranın adı var.
İki çanta baksana.
Hı hı. Ben Çınar'a gelmeyeli de çok oldu.
O gün de Anıthan'a geldiğimizde
Ha. Hı.
şeydi, çok güzeldi şey. Hmm, o takımı birisi giymiş gelmiş Enes'in yemeği. Çok güzel. Ne yaptı ki baba?
Ara bakalım. Buğdayımız da biçiliyor. Burası da bizim hükümet konağımız. Burada da kent müzesi var. Göstereyim size. Önceden burası kiliseydi. Yusuf Batur.
O araya
Bilenler bilir.
alalım bir de. Ama iki gün aynı şey mi öpeceğim bu?
Aynen alalım. İki tane al.
İnşallah reslerimi de satmazlar da.
İnşallah. Şurası hamam. Tarihi bir hamam. Şurası da Atatürk Etnografi Müzesi. Böyle tarihi mekanlardayız.
Burada şişman değilim değil mi?
Birazdan Babadağ'da gideceğiz.
İçeride yok değil mi? Gel bak. Bizim içeride de yok da bizim dükkanlarda var.
Sen bana dur de. Aa,
Hı.
Kahvesi var, kahvesi var.
Ama şeyin pembe rengi daha, deseni daha güzelmiş gri'nin.
Tamam.
O desenden yok mu pembe?
O desenden yok mu pembe? Yok.
Ha.
pembe olmasa da olur ya. Grisi çok güzel değil mi anne?
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Ne kadar bu?
Vereyim bunu.
Gerçekten çok güzel.
dokuz yüz lira.
<laughs> Vallahi anneciğim.
Seccadesi, bohçası, havlusu da ters anlamayın lütfen.
Evet evet.
Ay hay anlıyorum anlıyorum.
Ha ha. Yani yeter ki şey olsun.
Ya şunlar falan çok güzel.
Karşıdaki de Büşra.
Bakın bunlar işlemeli.
Baksana anne. Bu karşı yüz lira için.
Şöyle şunları da çekeyim.
Büşra alıyorum ben bunları da taşıyabiliyor muyum? Beni de taşıyor zaten.
E, yapacak bir şey yok.
Koltuk örtüleri. Şunlar güzelmiş bak Büşra.
Evet.
Fatma teyzeciğim ben arayayım da. Ablam burada mı koltuk örtüsü baksana.
Yatak örtüsü anne. Evet çok güzel. Şunlar da çok güzelmiş.
Hatta bize patron da lazım. Gel otur sen ya, biz gidelim.
Ay.
Sen de sağ ol.
Şöyle biz bundan aldık. Diğerlerini eve gidince gösteririm artık. Artık eve gidiyoruz. Eve gitmiyoruz tabii ki. Önce çarşıda geri kalan işlerimizi halledeceğiz de Babadağ İşhanı'ndan çıkıyoruz. Evet. Biz eve geldik. Hmm, çarşıdan ne aldığımızı göstereceğim şimdi size. Babadağ İşhanı'ndan bunlardan aldık. Bunlar e, kırlent kılıfı.
Şu desenden aldık. Bir de bu desenden aldık. Bunlar ikişer tane ikişer tane. Bir de şu koltuk örtülerinden aldık. Bunlar Antalya'ya gidecek. Şöyle bir seccade ile, dur açacağım şimdi size bir saniye. Bir seccade seti aldık. Bunun içinde neler oluyor tam ben bilmiyorum. Şöyle böyle bir set halinde bunları aldık. Bir de işte annem düğün için kendine bir şeyler aldı. Onları artık göstermiyorum. Öyle bu videoda burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.